Yalnız highlight yani. Highlight yani. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kendim dışarı çıktığımda yaptığım günlük ve doğal olan, yani doğal olduğunu düşündüğüm günlük, öyle bir kafeye oturmaya gittim ya da herhangi bir şey için dışarı çıktığımda eğer makyaj yapmak istiyorsam günlük yaptığım makyajı paylaştım. Onu yaptım. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Eğer makyajımı günlük ve doğal bir şekilde nasıl yaptığımı merak ediyorsanız bu videoyu izlemeye devam edin diyorum. Videoya geçiyoruz. İlk öncelikle makyajı hazırlayarak başlayacağım. Bayağı da güzel kokuyor. İnsana böyle sanki yeni duştan çıkmışız gibi böyle ne bileyim böyle bir ferahlık geliyor yani. Güzel oluyor. Bunu sıktıktan sonra kaşlarıma geçiyorum ki hani öyle çok beklemeniz gereken bir olay değil aslında ama kaşlarımı yapayım, bitireyim. Zaten çok bir şey yapmıyorum kaşlarıma. Bir dakikalık hemen böyle boyuyor bile sayılmam yani. Onu yapıyorum ki hani bu da biraz yüzümde biraz dursun ve yüzüm bunu emsin diye. Kaşlarım için Flormar'ın şöyle bir kaş kalemiyle, benimki 404 numara. İlk önce yaptığım şey şu arkasındaki ne bu fırçayla aşağı doğru tarıyorum. Sonra sadece bu boş kalan yerlerin üstünden çok hafif bir şekilde geçiyorum. Hani böyle çizmiyorum bile neredeyse. Sonra da aynen yukarı tarıyorum geri. Sürüyorum. Sonra da aynen yukarı geri tarıyorum. Kaşlarımı yaptıktan sonra hemen ten makyajıma geçiyorum. Kadar sürüyorum. Nemli süngerimle geçince çok daha güzel oluyor. Evet. Şimdi belki kamerada bile şu anda belli oluyor olabilir. Yani hatta ben belli olduğunu düşünüyorum. Böyle suratımda bir ıslak, böyle yağlı bir görünüm var. O yağlı görünümü işte almak için birazdan pudra süreceğim ama pudradan önce hemen kapatıcı kullanacağım. Ondan sonra hemen pudraya geçeceğim. Kapatıcım da L'Oreal'in True Match kapatıcısı.
I can't find you.
I can't find you. I can't find you.
Evet. Şimdi dediğim gibi hemen pudramla üstünden geçiyorum. Maybelline'in bu 30 numaralı pudrayla üstünden geçiyorum. Şimdi gözlerime geçeceğim. İlk önce bu en azından bir otursun, bir birbirine girsin istiyorum. Böyle saçma sapan inanışlarım var. Belki alakası bile yok ama biraz ara vermeyi seviyorum. Hani ten, yani ondan sonra işte gözler, ondan sonra tekrar böyle allık mallık. Bilmiyorum, öyle yapıyorum. Şimdi o yüzden gözlerime geçeceğim. Gözlerimin kapaklarını ilk önce şununla tekrar kapatıcımla kapatacağım ki o damar damarlı görünüm bir ortadan kalksın. Şimdi sizi hatta biraz daha yakına alıyorum. Uzağa değil, yakına. Tek renkli zaten bir sadece şu katlanma bölgeme bir derinlik vermek için süreceğim. O da bende bu Kylie'nin paleti var ama herhangi bir açık kahverengiyle aynısını zaten yapabilirsiniz. Ben şu rengi kullanıyorum. İlk önce böyle ben düz bir fırçayla sadece oraya böyle dokunduruyorum. Şimdi yapınca görürsünüz. Ondan sonra bir karıştırma fırçasıyla da dağıtıyorum. Sonra dediğim gibi boş bir karıştırma fırçasıyla bunun böyle kahverengi gözüktüğüne bakmayın. Bu yani temiz fırça. Bununla da ondan sonra aynen şu şekilde karıştırmaya başlıyorum. Budur yani. Bu kaşımın altına da birazcık aynı rengi sürüyorum ki o ikisini şöyle birleştirebileyim. Böylece en azından birleşik bir görüntü olsun. Paletli işim bitti. Tek yapacağım şey şu kaşlarımın altına şimdi parlatıcı süreceğim. Bunu bir farla da yapabilirsiniz. Ben The Balm'ın Mary-Lou Manizer'ını kullanıyorum. Ve de gözlerimin içinde daha uyanık bir görüntü vermesi için de şu gözlerimin pınarlarının oraya tık tık böyle iki nokta şeklinde konduruyorum.
Sonra gözlerim için bu gözümün üstündeki, yani gözümün, ne bu, göz kapağımın içine siyah kalem süreceğim ve altına siyah kalem süreceğim. Onu da bu Emily markasının su geçirmez göz kalemiyle yapıyorum.
I can't find you.
Bu. Evet, budur. Gözlerim için son yaptığım şey de tabii ki ve tabii ki tabii ki tabii ki seçmem gerekse sadece, yani bir makyaj malzemesi seçmem gerekse seçeceğim tek şey olan maskarayı sürünce gözlerimi bitiriyorum. Maybelline The Falsies Push Up Drum. Yani şu farka bir bakar mısınız? Gözlerim bitti. Allığımız, highlighter'ımız ve yani kontür falan yapmıyorum hiçbir şekilde. Dediğim gibi doğal bir makyaj, günlük bir makyaj olduğu için ihtiyaç duymuyorum. Far ne? Allık, highlighter ve bir de parlatıcı sürüyorum. Bitmek üzere. Bunu kullanıyorum. Bunun sonra şu hareket olmazsa olmaz zaten. O kalanı böyle suratıma. Şöyle. Hemen highlighter'a geçiyorum. Son olarak geldik dudaklara. Dudaklar için hemen bu Rimmel'in 63 numaralı dudak kalemiyle dudaklarımı çerçeveledikten sonra hemen bir parlatıcı süreceğim ve bitiyor. Güzel oldu böyle. Yakın olduk. Böyle bırakabilirsiniz ama ben parlatıcı sürmeyi seviyorum. NYX'in bu parlatıcısını sürüyorum. Bunun numarası BLG 05. Sanırım makyajımız bitti. Evet, günlük makyajımızın son hali budur. Hatta saçlarımı da açayım. Evet, makyajımızın son hali bu şekilde. Yani dediğim gibi doğal, günlük, dışarı çıkarken yaptığım, benim yaptığım makyaj bu. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Belki siz de kendi doğal makyajınızı, kendi günlük makyajınızı yaparken belki bundan bir şeyler, hani bir fikir alırsınız, bir şey yaparsınız diye ben paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir diyorum. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın diyerek daha da önceki videomda da söylediğim gibi YouTuber, klasik bir YouTuber gibi açtığım videoları klasik bir YouTuber gibi kapatıyorum. <laughs> Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Bye.